Yurt dışındaki savaşlar ülkemizde üretimi ve satışı gerçekten inanılmaz ciddi bir şekilde etkiliyor. İstatistikler şunu gösteriyor. Türkiye'de üretilen her 100 üründen 50'si yurt dışına ihracata gidiyor. Geri kalan 50'sini de iç piyasa, yani Türkiye satıyor. Yurt dışına savaşlardan dolayı ihracat olamadığından tekstil sektörü son derece kötü bir durumda. Yıllardan beri aslında tekstil sektörü Türkiye'de olduğu yere bir türlü gelemiyor. Bugün bir kahve parasına bir sivit satıyoruz. Özellikle savaştan dolayı bizim ihracat yaptığımız ülkeler Ukrayna, İran, Bakü, Filistin, İsrail. Bakarsanız eğer buralara birçok ihracat ürün gönderiyoruz. Tekstil ürünü gönderiyoruz. Fakat şu anda savaştan dolayı bu ülkelerde de tekstilden dolayı bizden bir talep olmuyor. Yani bizden bir talepte bulunmuyorlar. Bulunmayınca sektör dolayısıyla zarara uğruyor. Yurt dışına ihracat yaptığımız ülkeler neresi? İsrail, savaş var. Ukrayna, savaş var. Filistin, savaş var. İran, savaş var. Lübnan, savaş var. Biz zaten ürettiğimiz ürünün %50'sini buralara gönderiyoruz. Şimdi buralarda savaş olunca dolayısıyla oralardan bize talep gelmiyor. Geri kalan %50'yi de iç piyasada satacağız. İç piyasada, yani Türkiye'de satacağız. Türkiye'de de bir, havaların sıcak olması, iki, ekonominin kötü olması iç piyasayı da etkiliyor. Dolayısıyla sektör durma noktasına geliyor. Sektör şu an biraz sıkıntılı. İnşallah güzel günler gelecek. Umutluyuz, bekliyoruz.
Tamam. Bol kazançlar.